سورة الأعلى, Ala Süresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sebbih isme rabbikel a'la, ellezî halaka fesevvâ, vellezî kaddara fehedâ, vellezî ahracel mer'a fecealehu gusâen ahvâ. Rabbinin yüce ismine tesbih et. Rabbin ki yarattı da düzene koydu. O Rabbin ki her şeyin nasıl olacağını belirledi ve yol gösterdi. O Rabbin ki otlağı çıkardı. Sonra da onu kapkara, kuruca bir ota çevirdi. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. Bundan böyle sana Kur'an'ı okutacağız. Sen de artık Allah'ın dilediği dışında unutmayacaksın. Çünkü o açık olanı da gizli olanı da bilir. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ اِنْ نَفَعَتِ الذِّكْرَى سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى. Seni en kolay yola ulaştıracağız. Onun için eğer öğüt fayda verirse öğüt ver. Saygısı olan öğüt alacaktır. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذ۪ي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. En büyük ateşe yaslanacak olan o bedbaht kişi ise ondan kaçacaktır. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. Sonra onda ne ölecek ne de hayat bulacaktır. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى.
Doğrusu kendini arıtıp temizleyen, Rabbinin ismini anıp da namaz kılan kurtuluşa erdi. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Fakat siz düşük, değersiz hayatı tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret, öteki hayat daha hayırlı ve daha kalıcıdır. İnne hâzâ lefî suhufil ûlâ suhufi İbrahim ve Musa. Haberiniz olsun ki bu önceki kitaplarda İbrahim ve Musa'nın kitaplarında vardır. Sadakallahul azim.